Evet, herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Rampage B-ATOM ya da Rampage B Atom isimli klavyeyi inceliyoruz. Bu klavyemiz görmüş olduğunuz üzere kutudan %60 bir klavye. Num bölümü yok. Daha küçük, daha şık, daha kompakt ve de kablosuz çalışabiliyor. Bluetooth'la, wireless değil. İster kablolu kullanabiliyorsunuz, ister kablosuz bir klavye. Şimdi ağırlığına mağırlığına bakacağız birazdan. Dilerseniz önce kutuyu açalım ya da kutunun dış tarafına bakalım. Ardından geçelim kutunun kendisine. Şimdi görmüş olduğunuz üzere kutu bu şekilde. Arka tarafta özellikleri yazıyor. Böyle gösteriyorum size. Okursunuz derseniz. Çok da bir şey yazmıyor ama yine de bir bakın. Şurada bu şekilde bir odaklayalım. Orada da görmüş olduğunuz üzere bu şekilde duruyor. Aynı şekilde de şurada çok da önemli olmayan her dilden bilgiler vermişler. RGB aydınlatmalıymış, multimedya işlevi varmış, tuş gölgelendirme önleme varmış. Anti-ghosting var yani. O zaten burada yazıyor aynı şekilde anti-ghosting vardır diye yazıyor. Anti-ghosting önemli çünkü bazı klavyelerde yok. Bir önceki incelediğimiz klavyeye bakarsanız şey markalı, Philips markalı. Onda anti-ghosting'in ne işe yaradığını anlatmışımdır size. Onda yok o. Biraz kötü bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Şimdi derseniz çıkartalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi klavyemizin kendisi çıkıyor bu şekilde. Poşetin içinde. Şimdi bunu kenara alalım. İçinden bunlar çıkıyor. Tutmak için güzel. Ve böyle örgü bir Type-C kablomuz çıkıyor. Dilerseniz telefonla buna şarj edebilirsiniz. Tabi desteklerse, ama klavye için kullansanız daha iyi olur. Yoksa sök tak sök tak klavyeden kolay bir şekilde çıkabilir diye düşünüyorum. Altın uçlu galiba. Yani renginden göreceğiniz üzere normal değil. Aynı şekilde bu da öyle. Şık, güzel ve sağlam duruyor. Hissiyatı çok iyi bence, beğendim. Bunu kenara alalım. Aynı şekilde burada da özellikleri ve garanti belgesi olan bir kağıt bizi karşılıyor. Segment destekten tekrar. Şimdi bunu kenara alalım. Bu arada ürünlerin yazılımını segment destekten erişebilirsiniz. Aynı zamanda da bu klavyeyi satın almak isterseniz açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şimdi çıkartalım paketinden ve karşınızda böyle bir klavye. Şimdi ne yapalım? Önce bir sesine bakalım. Sesini merak eden arkadaşlar olacaktır. Klavyemiz bu arada kahverengi switch. Hatta size şu ESC tuşunu çıkartıp gösterelim hemen. Bakın şurada görmüş olduğunuz üzere kahverengi switch'imiz burada mevcut. Kahverengi switch'li bir klavye bu. Bu da demek oluyor ki sesi nasıl? Sesi tam olarak şu şekilde, hemen size sesini dinletelim. Şunu şekilde alsam daha iyi olur.
Evet, sizin de duymuş olduğunuz üzere büyük tuşlarımız hariç space gibi diğerlerinin sesi oldukça az. Ve iyi de duyuluyor şahsen. Öyle söyleyebilirim. Şimdi dilerseniz açalım. Bir bakalım nasılmış bu arkadaşımızın sesi. Şimdi arkadan on off butonumuz var. Şöyle bunu on'a getirdik. Ve klavyemiz açıldı. Şık bir şekilde açıldı. Işıklarının gayet detaylı olduğunu söyleyebilirim. Parlaklığını zaten buradan ayarlayabiliyoruz. Fn tuşuna basıp yumuşak G'ye bastığımızda kısıyoruz. Tekrar bastığımızda da arttırıyoruz. Şimdi derseniz bir RGB'lerinden size gösterelim. Ardından işte detaylı özelliklerinden bahsedelim. Multimedya tuşlarından bahsedelim. Yazılım varsa yazılımdan bahsedelim. Bir de ağırlığına bakalım hemen. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Şimdi aklımıza gelmişken hemen ağırlığına bir bakalım kaç grammış bu arkadaş. Tartımızı bıraktık. Üzerine koyduğumuzda yaklaşık olarak 531 gram bir ağırlığımız var. Yani ağır olması, hafif olması taşınabilirlik açısından belki hani tablet falan kullanırsanız, gerçi dışarıda bile bilemiyorum yani. Fena olmayabilir ama 500 gram da çok ağır değil bu klavye için. Batarya ömründen falan da bahsedeceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Yani şık bir klavye. Bu arada tasarımdan göstermek gerekirse şurada Rampage yazıyor. Arka tarafında şurada ayaklarımız var. Yere yapışması için. Tabi herhangi bir yükseltici bulunmuyor. Şu şekilde zaten kendisi biraz yükseltilmiş. Şöyle göstereyim, kadraja sığdırmak açısından hatta şöyle gösterelim. Biraz yükseltilmiş kendisi. O şekilde duruyor. Ekstra yükseltme kullanamıyorsunuz bu klavyede. Şurada da bir plastik ekstra çıkmış. Şöyle kıl gibi. Atlık attık. Şimdi klavyemiz fena değil. Oldukça şık duruyor. Güzel. Tabi bu sizin kullanım alanınıza var. Şu tartımızı şuradan çıkartalım. Yani bu Bluetooth'lu kullanılıyor demiştik. Wireless değil. Bluetooth olduğu zaman diyelim tablete bağlayıp iş yapacaksınız. Yani diyorsunuz ki ben ekstra 10 tane klavyem olmasın. İşte birini tablete bağlayayım ya da laptopuma bağlayacağım. Bluetooth'ta uzaktan kullanacağım hem de kasada kullanacağım diyorsanız kablonuz takılır kasaya. Öyle kullanırsınız. Evet, sizlere daha iyi anlatabilmek maksadıyla klavyeyi birkaç gün kullandık. Ardından geldik tekrar inceleme masamıza, inceleme bölümümüze. Şimdi klavyenin bir özelliği var. Onu açtığınızda, aktif ettiğinizde görüyorsunuz ki şu an herhangi bir bağlantı yok, kablo takılı değil. Onu aktif ettiğinizde klavyeyi bilgisayara takarsanız klavye çalışmıyor. Ne oluyor? Fn'e basıp R tuşuna basarsanız wireless modunu açıyor galiba. Yani Bluetooth moda geçiyor. Görmüş olduğunuz Z tuşu yanıyor. Z yanıyor, X yanıyor vesaire vesaire. Siz ona basarak ayarlayabilirsiniz. Z'ye bastım mesela. Şu an Z bir tarıyor. Hani Z tuşu taradığını gösteriyor. İlk bölümü bir cihazla eşleştirmemiz gerekiyor o sırada. Bu arada cihazlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Z, X ve C tuşu üzerine atayarak 3 adet Bluetooth'lu cihaz arasında geçiş yapabiliyoruz. Bağlantımızın geçişini yapabiliyoruz. Öyle söyleyelim.
Şöyle oluyor yani, tek basit bir şekilde anlatmam gerekirse. Z'ye tablet atadınız, X'e telefon atadınız mesela, ikisinde Bluetooth açık. Fn Z yaparsanız tablet çalışır. Fn X yaparsanız Bluetooth telefon çalışır. Diyelim biraz dilimizi sürçtü, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Böyle arada sırada oluyor. Evet, şu an görmüş olduğunuz üzere Z tuşu yanıp yanıp sönüyor. Lakin şimdi artık Fn'e istediğim kadar basayım, bu R tuşu artık çalışmıyor. Bilgisayara taksam yine çalışmıyor. Herhangi bir şekilde bilgisayardan tepki vermiyor. Ne yaptık? Ne yapmamız gerekiyor? Fn'e basıp taba basılı tuttuğumuzda normalde resetleniyor. Ama bilgisayara kablo takılı olmadığı için resetlenmedi. Görüyorsunuz yine yanıyor. Z tuşu farklı bir renkte. Oraya farklı bir renk görüyorsunuz. Şu an kırmızı mavi yanıyor. Niye? Bluetooth çalışsın diye. Hemen bilgisayarımıza taktığımız kabloyu alıp klavyemize takıyoruz. Taktık. Taktıktan sonra şu ışık hep mavi yanacak. Bu bağlı olduğunu gösteriyor bilgisayara. Şu şekilde gösterelim size. Siz zaten görüyorsunuz şu an. O ışığın hep mavi yanması gerekiyor. Ardından Fn'e basıp Tab'a basılı tutuyoruz. Ve klavyemiz kendisini resetliyor. Resetledikten sonra artık bilgisayara bağlanabiliyor. Bu bir problem gibi bir şey bence. Çünkü örneğin diyelim ben telefonuma vesaire bağladıktan sonra ya da bağladım. Neden böyle bir sorun ortaya çıkıyor? Neden her seferinde klavyeyi resetlemem gerekiyor? Bunu anlamış değilim. Klavyeyi tekrar eski haline döndürmek için birçok tuşa bastım lakin dönmedi. Şuradaki Ş ve I tuşunun altındaki butonlar, size şöyle göstereyim yakından. Onlar ne işe yarıyor herhangi bir fikrim yok. Denedim Fn'e vesaire basıp netleştirirse göreceksiniz. Görüyorsunuz ki iki tane ok tuşu gibi şey, yön tuşu gibi şeyler var burada. Onlar herhangi bir işe yarıyor mu yaramıyor mu bilemiyorum. Bilenler varsa açıklama kısmına yorumlara yazsın. Onun dışında işte burada zaten siz de görüyorsunuz. Oynat, durdur vesaire vesaire hepsi burada mevcut. Tuşlarımızda, butonlarımızda, hatta şöyle yapalım size renklerden daha iyi seçebilirsiniz diye ama nedense kamera odaklamıyor. Evet, odakladı. Oynat durdur butonumuz, geri, ileri, ses kapat, sesi kıs, sesi aç vesaire vesaire. İşte burada scroll tuşlarımız, pause vesaire, parlaklığı açma kapatma hepsi burada. Şimdi modlarımıza bakacak olursak Fn'e basıp Enter'ın üstündeki tuşa basarsak noktalı virgülün olduğu tuşa böyle bir modumuz aktif oluyor. Elimi şöyle yapsam sizin için daha iyi olur. Aynı şekilde Fn'e basıp bir kere daha ona basarsak şu an yukarıdan aşağıda göre kayıyor, siz görüyorsunuz. Böyle bir modumuz oluyor. Bu da çapraz bir şekilde geliyor yavaş yavaş. Tekrar Fn'e basıp bir daha yaparsak böyle bir modumuz oluyor. Görüyorsunuz siz de. Biraz bekletelim. Tekrar Fn'e basıp tekrar bastığımızda böyle bir modumuz mevcut. Bu arada Enter'a da basıp bunların rengini değiştirebiliyorsunuz. Tabii ben bir kere yanlışlıkla noktalı virgüle bastığım için şey oldu. Mesela bastım. Şu an böyle. Değiştirmedi. Hayret. Niye yapmadı? Galiba bunda olmuyor. Full RGB gidiyor burada. Tekrar Fn'e basıp bastık bir kere daha. Böyle bir modumuz var.
Tekrar Fn'e basıp bir kere daha bastık. Böyle bir modumuz var. Mavi geliyor hep. Tabii biz bunu Enter'a basıp değiştirebiliyorduk normal şartlarda ama şimdi oldu. Demek ki Enter'da bir basma problemi de meydana gelmiş. Ya da ben tam basamamışım olabilir. Kenara basıyordum çünkü. Evet, şu an çalışıyor Enter, herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere renkleri değiştiriyor. Tekrar Fn'e basıp noktalı virgüle bastığımızda böyle bir modumuz mevcut. Rengi tekrar RGB yapalım. Bir kere daha bastığımızda böyle bir modu mevcut. En güzel modlardan birisi. Toplayıp toplayıp fırlatıyor gibi gözüküyor. Güzel bir mod. Yani tekrar Fn'e basıp yaptığımızda bu sefer böyle bir mod. Tabii Enter'a bastık. Renk değişti. Böyle bir modumuz mevcut. Böyle bir mod mevcut. Rengi tekrar değiştiriyorum daha iyi görebilmeniz adına. Ve böyle bir modumuz mevcut. Bastığımız zaman hiçbir şey yanmıyor. Ya da sadece bastığımız tuşlar yanıyormuş. Pardon. Böyle bir mod var. Ardından böyle bir mod var. Bunun rengini değiştirsek hiçbir şey olmadı. Ardından tekrar bu sefer ne varmış? Böyle bir modumuz var. Bu da güzel bir mod. Onlar çoğalacak yavaşça. Geçtiği yerlerde sönük bir ışık bırakıyor gidiyor. Güzel bir mod bence. Tekrar RGB yapalım hepsini. F'ne bastık tekrar ve ilk baştaki modumuza tekrardan gelmiş bulunduk. Onun dışında örneğin Alt F4 çekecekseniz Fn Alt F4 yapmanız gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Bu üstteki tuşlar 1, 2, 3, 4 diye çalışıyor zaten normal şartlarda. Öyle çalışıyorlar. Fn'e bastığımızda işte F tuşlarını çalıştırıyor. Ama Alt F F4 yaptığınız olmuyor. Fn yapıp F4 yaptığınız olmuyor. Önce Fn'e basıp sonra Alt'a basıp sonra F4 yapmanız lazım. Ya da önce Fn'e basıp sonra Shift'e basıp sonra silme tuşuna basmanız lazım ki iki nokta üst üste yapsın. Siz de oradaki renklerden görüyor musunuz? Şurada bir iki nokta üst üste şey var. Altında nokta var. Şu şekilde de gösterebilirsek daha iyi gözükebilir. Fn yapıp Shift'e basıp bastığımızda o şekilde çalışıyor bazı tuşlar. Bu da sizin için sorun mu değil mi orasını bilemiyorum artık. Oraya siz kendiniz karar vereceksiniz. Çok sürekli kullanmıyorsanız onları. Yani oyuncuysanız iyidir bence ama onun dışında günlük kullanımda işte bir şeyler yazıyorsanız sürekli noktaya basmak vesaire biraz zahmetli olabilir. Fn'e basıp bastığınızda nokta yapıyor. O yüzden diyelim. Aynı şekilde Windows kilitleme tuşumuz da şurada mevcut. Fn'e basıp Windows tuşuna bastığımızda Windows'u kilitliyor. Bu buton artık çalışmıyor. Tekrar açalım onu. Caps Lock aynı şekilde var. Diğer tuşlar zaten var. Sorunuz olursa falan aşağıdan sorabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsine cevap veriyoruz. Elimizden geldiğince gördüğümüz sorulara bilgimiz yetiyorsa cevap vermeye çalışıyoruz. Klavyemizin modları da böyleydi. Fena bir klavye değil aslında. Zaten diğer özelliklerinden bahsetmiştik. 550 gram hemen hemen bir ağırlığı vardı.
Sitesinde özellikleri vesaire yazıyordu. O ekrana gelmiştir zaten, siz onu görmüşsünüzdür. Herhangi bir şeyden bahsedirken. Onun dışında anlatacağımız çok da bir şey kalmadı. Klavyemizin şimdilik yazılımı yok. Belki yazılım gelir, belki gelmez bilemem ama şu an herhangi bir şey yok ortada. Gelirse isterseniz ona da bir video çekebiliriz sizler için. Onun dışında klavyede bahsedeceğimiz herhangi bir nokta yok. Klavye iyi. Bu sefer bu şekilde bir klavye sevenler için oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ve videomuzu burada bitirelim. Bu arada diğer kablolarla da çalışıyor. Örneğin bunu herhangi bir şarj kablosuyla bağlarsanız Type-C girişli onunla da çalışıyor klavyemiz diyelim. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanala maddi destek vermek isterseniz katıl tuşuna tıklayabilirsiniz. Manevi destek vermek isterseniz de abone ol butonuna basarak bize manevi destek olabilirsiniz. Her türlü de çok seviniriz. Herhangi bir sorunuz vesaire varsa açıklama kısmında sorabilirsiniz. Ürünü satın almak için de açıklama kısmındaki linklere bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Sağlıcakla kalın.